Hancı Haşim'i tanırsınız.
Bilirim.
Kendisi güvenilirdir. İyiliğinizi de pek ziyade görmüştür.
Notaras onun hanında mıymış?
Doğrudur paşam. Haberi az evvel geldi.
Orası Brankoviç diyarına giden güzergah. Notaras ne deyiv Sırp eline kaçsın?
Notaras'ın Ortodoks Sırplar üzerindeki kudreti kavidir paşam. Belli
Mara Hatun babasının yanında. Brankoviçler zinhar Notaras'a yurt vermez. Zinhar.
ki başka umudu yok paşam.
Ben onun yerinde olsam Pontus'a giderdim. Ya da Mora'ya. Atmaca, bu iş içinde bir iş olmuyor.
Dilerseniz bir adam çıkarıp haberi teyit ettireyim paşam.
Çandarlı gönderdiğimiz malumata inanmış mıdır? Ne yapacak dersin? Dolmayı yutar mı?
Elbette önce bir duracak. Şöyle bir rengine bakacak. Sonra şöyle bir kurcalayacak onu. İçine bakacak. Evirecek, çevirecek kafasında. Bir koklaması lazım elbette. Hı? Lakin yutmadan kuşkusunu gideremez. O sebep dediğimiz yere gidip kendi gözleriyle bakacaktır.
Ya bakar kuşkulanır ağzını açmazsa ne olacak? Notaras'ın ne dediği önemli değil. Mühim olan Çandarlı'nın ağzından çıkacak sözler.
Çandarlı işler istediği gibi gitmezse dut yemiş bülbül gibi lal olur susar. Ama işler istediği gibi gitmiş ise o zaman da susturabilene aşk olsun. O vakitte bülbül gibi şakır. E biz de böyle bir sofra kurmuşuz. Her şeyi de koymuşuz. O da bir zahmet gelip buyursun yesin. Öyle değil mi Şahabettin? Haydi sen de ye. Hep elma yiyecek değiliz ya.
Allah bereket versin.
Afiyet olsun.
Olmaz. Yarım günlük yol. Gönderdiğimiz adam gidecek. Gelen haberi teyit edecek, dönecek. Ölme eşeğim ölme. O vakte kadar Notaras'ı çoktan elimizden kaçırmış oluruz. Olmaz.
O vakit destur verin. Bir soluk gidip nefesini kesip geleyim paşam.
Kurdun ensesi kendi işini gördüğünden kalındır Atmaca. Daha dur, kocamadık. At terler, aslan kükrer.
Ama paşam,
Hem Notaras hatırlı bir hasımdır. Hem zamanında makamı bana eş idi.
Hasımlığın da bir töresi vardır. Uymak icap eder.
Etme eyleme paşam. O vakit müsaade edin bir bölük çeri ayarlayayım. Hem size eşlik ederler.
Ne o? Notaras'ta kılıç düşüremem mi diye telaş edersin. Daha dur aslanım. Dur. Kocamadık derim.
Estağfurullah paşam. Ben sadece sizin
Sen evvel atımı tımar edecek iki adam ayarla, bana kafi. Gün batanda orada olurum. Gün doğanda dönerim. Sen benim yokluğumu hissettirme kafi.
emredersiniz paşam.
Ha Atmaca, Bazilios kapısından çıkarım. Oradaki muhafızları ayarla elinden geldiğince. Surlardan dışarı çıktığımı bilen ne kadar az kişi olursa o kadar iyi olur.
Buyruğundur paşam.
Haydi selametle.